Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada Creeper evimin önünü patlattı. Her neyse, e, bundan iki bölüm öncesinde e, topladığımız madenleri, demirleri şu an yakıt buldum. E, ve onları ısıttım. Demir setlerimi düzenle-, düzenledim. Onun dışında şu an Creeper patladı. Geçen bölümde tarla ekmiştik, yavaştan büyüyor. Bu arada e, biraz da videodan önce yemek topladım. Bir de tekrardan tarlamızı topladım. Bir kitaplık daha yaptım. Normalde sizinle beraber yapacağım ama videolarımız çok uzun oluyor. Videolarımız uzun olduğu zamanda da yani izlenmelerimiz düşüyor. Yani sonuna kadar izlemeyenler çok fazla çünkü. Bu yüzden ben de videoları olabildiğince ee, ben de bu yüzden videoları olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım artık. Bu arada bu bölüm, bu arada söylemeyi unuttum. Bu bölümümüzde Nether'a gideceğiz. Nether'ı keşfedeceğiz tekrardan. Ee, Netherite madeni yapabiliriz. Bir süre sonra da bir, birkaç bölüm sonra artık uzun bir maden yapa-, yapacağım. Zaten cumartesi günü yayınımız var saat yedi gibi. Cumartesi günü saat yedi gibi bir yayın yapalım. O yayınımızda da çok güzel bir maden yapmayı düşünüyorum. Ee, umarım gelirsiniz. Ve elmaslarım dursun. Tekrardan bir balta falan yapmama yardımcı olabilir. Hatta şey yapayım. Ben örs yapayım. Birkaç demir blok yapalım. üç tane lazım. dört tane lazımdı galiba. Evet oldu. bir, iki, üç, dört. Böyle yapılıyordu sanırsam örs. Dur böyle değildi, bekle. Nasıldı? Nasıl yapılıyordu örs ya? Aa, örs nasıl yapılıyordu? Yazsak çıkar mı? Tamam da onu nasıl... Evet. Anvil tam tersiymiş. Bir tane de fazladan yaptık. Bu da o zaman burada dursun. Evet, şöyle örsümüzü de sand-, büyü, büyülü sandığımızın yanına koyalım. Bence arkadaşlar o zaman şu baltamıza bir büyü basalım. Hem elmaslarımızı almış oluruz. Yavaştan elmas set tamamlamaya çalışacağım. Bir elmas, e, kafalık veya bot yaparım yüksek ihtimalle. Şöyle elmasları alalım. Lapisleri alalım. on bir tane lapisimiz var. Çünkü arkadaşlar artık madenlerde lapisler, elmaslar artık gitgide lazım olacak. Çünkü yavaştan oyunu bitirmeye yöneldim.
Enfileti, Enfinity neydi ya? Şu an aklıma gelmedi. Affinity kırılmazlıktı galiba veya bir normalde bunu alıp şey yapmamız gerek. Bunu alıp da e, büyüsünü geri çıkartıp yeniden büyü almamız gerek. Bu kırılmazlık gibi bir şey galiba. O zaman lapislerimizi koyalım. Şöyle en düşüğünden bastım. Ondan benim almam gerek. Neydi onun adı ya? Taşlarla falan yapılıyordu. Tamam, açtım envanteri. Nasıl yapılıyordu o? O nasıl yapılıyordu ki? Şöyle bir elmas botumuzu yaptım bu arada. Ee, nasıl yapılıyordu o? Bir taştan bir şey vardı arkadaşlar. Onu yap yapınca büyüyü alıyorduk. Sonra büyüyü geri iptal ediyorduk. Öyle bir şey vardı, ben öyle hatırlıyorum. Her neyse. Ee, bu arada baltamıza bir elmas basalım. Evet, level istiyor. Bir de baltamıza isim verelim. Ne yapalım biliyor musun? Kratos'un çekici. Çekiç değil ama çekici olsun. Kratos'un çekici. O zaman yavaştan eşyalarımızı koyalım. Ben elmas botumu da takayım bu arada. Evet, bir zırh barı kaldı. Ee, Enderman aramaya da çalışacağım. Bu dursun. Şuralara bakalım. Hiç mi tahtamız kalmadı? Odun da lazım. Her şey lazım ya. Şu ölümsüzlük totemini alalım. Ne olur ne olmaz. Çok bir işe yaramıyor zaten bizi korumak dışında. O zaman arkadaşlar hazırsanız Nether'a gidelim. At bir çekil. Şimdi Nether'dan normalde çok uzaklaşamıyordum. Bugün bir risk alacağım. Nether'dan biraz fazla uzaklaşacağım. Ama e, giderken bu seferlik yanıma çok fazla blok aldım. Ki gittiğim yerlerin, geldiğim yerlerin yani sürekli arkama yüksek yüksek bloklar koyacağım. Yani bir beş blok, on blok sürekli geldiğim yeri kaybetmemek için. Çünkü bildiğiniz üzere arkadaşlar yanımda obsidyen yok. Bir tane varmış şu anda. Yanımda obsidyen olmadığı için yeni bir portal açamayacağım ve sonsuza kadar Nether'da kalacağım yani. Portalı tekrardan bulana kadar. Tekrardan bir portal bulana kadar.
Diğerde envanterim koraçık olduğu zaman kendimi direkt öldürüyordum. Evde buluyordum kendimi. Bunu hiç düşünmemiştim. Bu arada eşek var. Eğerim var mı? Yokmuş. Anlayan anladı. O zaman Nether'a girdim. Evet, birazcık kastı. Yeni bir server yüklendiğinden dolayı. Bu arada hemen unutuyordum. Bunu giyelim ki piglinler saldırmasın bize. Bunların karıları saldırıyor çünkü. Altın eşya giymediğimizde. O zaman biz tekrardan şöylemesine birkaç blok koydum. Bu tarafta ne var? Bu tarafta bir şey yok. Öbür tarafa gidelim. En son öbür tarafa gitmiştik hatırlıyorsanız. Sürekli böyle altıma blok koyarak gideyim. Tamam. Arada bir geldiğim yönleri takip ederim. Şöyle. Buradan devam edelim. Bu arada şuraya da blok koyduktan sonra tepelere yüksek blok koyalım. Buranın tepesine yüksek blok koyalım mesela. O gaz bana bulaşmasın lütfen. Bana bulaştı. Git. Git ya. Bu gazlardan da nefret... Aa, hayır. Bu gazlardan da nefret ediyorum. Bu arada çok korktum. Hop. Hop. Evet. Buralara da taş. Buraya yüksek taş koyalım. Bu kadar yeterli. O ne? Bu arada o ne? Kale sandım ya. Her neyse. Umarım geldiğim yönü kaybetmem. Ne garip bir sesim var ya. Çok garip bir sesleri var. Böyle taşla yeniden geldiğim yerleri belli etmeye çalışıyorum. Hop. Kuarslar var. Buradan karşı tarafa mı geçsem? Bu arada çok kötü bir biyomda doğmuşuz. Buraya nasıl geçebiliriz? Öncelikle yemeğimizi yiyelim. Ne olur ne olmaz elimde ölümsüzlük totemi var. Çünkü böyle bir yerde itemlerimiz gitse kolay kolay alamayacağımızı biliyorum. Buralara taş koymaya devam ediyorum. Her neyse devam edelim. Lav gezer. Böyle bir yerde arkadaşlar bildiğiniz gibi lav gezer lazım olabilir. Bu yüzden o havuçlardan bulmam gerek. O biyoma eğer rastlarsam. Bu arada arkadaşlar son anda çok güzel kurtuldum. İnşallah yaşayabilirim. Oksijen temasımı keseceğim.
Lütfen ölmeyeyim. Ölmem zaten, ölümsüzlük totem var da o da gitmesin. Bu arada çok güzel kurtuldum. Hiç bunu yapacağımı beklemiyordum. Benim tahminim ölümsüzlük totem giderdi. Bir süre sonra da ölürdüm. I am Jose Mourinho. O, oraya nasıl düştüm ama ya. Bu arada tekrardan aynı senaryo yaşandı. Tamam, iyiyim. Ölmem. Buralar çok tehlikeli. Hayır, sön artık. Yarım kalp. Yarım kalple çıktım. Çok kötü ve korkunç. Az daha tüm sezon kapanabilirdi gerçekten. Hoppala. Böyle devam ediyorum. Lav gezer ve yavrusu. Geri tarafa dönelim çünkü şu an lavların üstünden geçebilecek kadar gelişmedim. Burası da lav galiba. Aynen öyle. Bir lav gezer evcilleştirmem lazım gerçekten. Lav da benim için Lav benim için gerçekten çok kötü. Ve evet, burası da lav. Yani ufak bir alanda sıkıştım kaldım. Bir yere çıkamıyorum. Kaç kere de ölümden döndüm. Şu mantarları alalım. Az önce o ilk pozisyona dedim ki öldüm. Ölümsüzlük totemi direnç veriyor sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Buralara da blok koymaya devam ediyorum. Yemek yiyelim. Ee, buradan dene, deneyelim. Hop. Tamam. Buralara da koydum. Bloğum da kalmadı çok. Şu tepeye çıkalım. Bu mantarlara, mushroom mantarları alırız. Daha önce hiç almamış mıyım? İlk, ilk kez almıyorum galiba. Bu arada kale mi? Kale galiba arkadaşlar. Kale bulduk. Bir an sesini yükselttim. Çok uzaklaşmadan kale bulduk arkadaşlar. Şu lavları kapatıyorum. Bunlar çünkü çok iğrençler gerçekten. Çok vuruyorlar. Hayır! Çok vuruyorlar. Ve inanılmaz iğrençler ve kale arkadaşlar. Çok güzel. Bu bizim için çok güzel oldu. Umarım portalı kaybetmedim. Tekrardan şuraya geldim, yönden iz koyayım.
Arkadaşlar o zaman hoppala çok güzel yetiştim. Bir sonraki bölümde mi girelim? Gerçi daha on ikinci dakikada. Geliyor bir şeyler, mermiler geliyor. Bloğum da kalmadı. Hiç bloğum yok şu anda. Şuraları alalım. Bir ufaktan giriş yapacağım. Öyle tamamen keşif yapmayacağım ama bir ufaktan. Buradan bir yerden giremem sanırsam zaten. Buradan aşağı düşsem hiç çıkışım yok. Çünkü bloğum da yok. Hop buradan. Şu tepeden falan bir bakalım. Çok riskli parkurlar bu arada şu anda. Bir en ufak hatamda mahvolabilirim. Hop. Oo, az daha gidiyordum. Bir an yine panikledim. Şuraya koyalım. Evet. Arkadaşlar o zaman hoppala. Buradan da düşmedik. Çok güzel. Tekrardan bir bloğum yok. Hayır. Lütfen. Lütfen. Git. Evet. on dördüncü dakikadayız. O zaman bir yemek yiyorum. Bir yemek yiyorum. Bakacağım içeriye. Evet. Buradan mı devam ediyor? Ben tam anlamış değilim. Buradan baş, buradan devam ediyor galiba. Yüksek ihtimalle öyle. Şuradan bir gidip bakalım mı? Hop. Hop. Evet. Hemen sandığımızın yanında doğduk zaten. Bir ses duydum. Balçık sesi. Şu demirleri alalım. Eğer alalım. Çakmak. Yani değerli şeyler yok. Bir sandık daha hemen yanımızda. Çok derinliklere gitmeyeceğim. Elmas çok güzel. Demirler. Bu çakmağa da gerek yok. Bu arada blaze'ler de yavaştan gelmeye başlar arkadaşlar. Ben o zaman şu an çıkayım. Buradan eve doğru gideyim. Çünkü ben şu an sadece Nether'ı keşfetmeye geldim. Açıkçası. <clears throat> Git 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 git. Hayır olamaz. Hayır hayır git. Evet, Kratos'un çekiciyle öldürdük.
Elimde kazmayla bir an elimden geldiğince vurmaya çalıştım. Buradan buraya yetişiriz. Hoppala, evet. Ölüm kalım parkurları. Buradan geri dönelim, evimize gidelim. O arada bir sonraki bölümlerimizde ne yapacağımızı, zaten bir sonraki bölümde ne yapacağımız açıkçası belli oldu. Taşlara da koyduğum izlerden tekrardan buraya rahat bir şekilde geleceğimi düşünüyorum. Bu kadar zorlanmadan ve bir sonraki sefer çok hazırlıklı geleceğim. Blaze'ler şu an bana atış yapıyor. Hoppala. Buradan geçeceğiz. Hop. Buradan gidiyoruz. Ben oradan gelmişim. Oradan gördüm. Bu arada lava gidiyordum. Öyle o kadar da Nether'da bir işim kalmadı yani. Açıkçası. Ee, önemli olan, en önemlisi ve en zoru kale bulmaktı. Ve kaleyi çok kolay bir şekilde buldum. Şansıma. Yakınlarımdaymış. Bunlar da burada. Git. Evet, buradan iniyorum tekrardan. Neyse arkadaşlar, o zaman ben yavaştan videoyu kapatayım. Çünkü e, benim eve gitmem zaman alacak ve video yeniden uzayacak. Buna gerek yok, bunu istemiyorum. Bu arada altınımızı giyelim tekrardan. Saldırmasınlar bize. Nereden gelmiştik? Buradan mı gelmiştik? Evet, oradan gitmişiz. Hemen bakıyorum oraya. Buyur abi. Ne oldu abi, sizin derdiniz ne? Ee, kılıç falan çektiler bunlar. Ne yapıyorsunuz? Ben, ben anlamadım ki. Topraklarım varmış bu arada, yeni fark ettim. Oyun çok kasmaya başladı. Galiba gruplaşıp birazdan saldıracaklar bana. Ben şu an onu anladım. Benim altın eşyamı görmediler. Abi bir tane altınım varmış, verelim. Sen zengin birine benziyorsun. Oo, altın ok verdi dokuz tane. Neyse arkadaşlar, o zaman ben burada kapatıyorum. Şu anda çok kasmaya başladı zaten. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. O zaman bay bay.